Bugün Atid Derneği Başkan Yardımcısı ve Türkiye Sağlık Turizmi Başkanı Ali Cenk Yorulmaz Bey ile birlikte olacağız. Kendisiyle turizm sektörü üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ali Cenk Bey, siz ekranlarımıza, biz de Antalya Kemer Dox Otel'e hoş geldik. Her ne kadar Ekim ayının ortalarında olsak da bizi yazdan kalma bir hava karşıladı. Tabii otelimizin konumunun da aslında doğayla iç içe olması, hemen arkamızın aslında orman olması, bu güzel ortamın oluşmasına belki vesile oluyor. İsterseniz bu güzel ortam ile birlikte sohbetimize sizi, ailenizi ve işletmelerinizi tanıyarak başlayabiliriz.
Siz de hoş geldiniz. Ee, sizleri ağırlamaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz. Ee, Kemer, evet, e, Türkiye'deki en uzun sezona sahip destinasyonlardan bir tanesi. Şu anda Ekim ayının ortalarında olmamıza rağmen mükemmel bir hava var. Herkes denize giriyor. Tabii Ankara'da, İstanbul'da, büyük şehirlerde yaşayan e, misafirler genelde oralarda hava soğuduğu zaman buralara pek gelmeyi düşünmüyorlar. Çünkü psikolojik olarak sanki buralarda da soğukmuş gibi geliyor insana. Fakat buraların sezonu çok daha uzun süre, yani Aralık ayına kadar burası rahat bir şekilde denize girilebilecek şekilde devam ediyor yani. Haymana'daki otelimiz bizim tedaviye yönelik çalışan bir tesis. Bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçlenme, eklem problemleri tedavileri yapıyoruz. Uzman doktorlar, fizyoterapistler, hemşireler var. Ee, Türkiye'de aslında e, termal kaplıca oteli olup da tedaviye yönelik çalışan dört beş tane tesisten bir tanesi biziz. Benim annem ve babam doktorlar. Annem kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Emine Sernur Yorulmaz. Babam da kalp ve damar cerrahisi uzmanı Fatih Mehmet Yorulmaz. Onlar emekli olduktan sonra tamamlayıcı tıp üzerine otelde çalışmalarına devam ediyorlar. Otelin tedavi hizmetlerini tamamen onlar şekillendirdi. Haymana'da oluşturabildiğimiz bu temiz, hijyenik hizmet anlayışını buraya da aktardık. Burası hem Kemer merkeze yürüyerek on dakika mesafede. Ancak Kemer merkezin gürültüsünden de uzak. Çünkü arkamız orman.
Do- Doğayla iç içeyiz aslında.
Ormana sıfır bir tesis. Doğayla iç içeyiz. Aynen. Sessiz, sakin, kafa dinleme yeri. Denize mesafemiz on dakika yürüyerek. Kemer merkez yine dediğim gibi beş on dakika mesafede. Tesislerimizin ikisinde de alkol bulunmuyor. Bizim alkolsüz konsept iki tesiste. Ee, gelenlere dikkat ediyoruz. Herkesi almıyoruz. Öyle akşam e, diskodan, klaptan çıkan misafirleri biz kabul etmiyoruz. Burası da Haymana'daki otelde tamamen bir aile oteli oldu. Alkolsüz konsept.
E, tam yani kafa dinlemeye uygun bir tesis haline geldi.
Ali Cenk Bey, iki bin yirmi yılında başlayan pandemi süreci hem ülkemizde hem de dünyamızda birçok sürecin değişmesine sebep oldu. Ve belki de bu süreçten en çok etkilenen alanlardan bir tanesi de, sektörlerden bir tanesi de turizm sektörü oldu. Ve aynı zamanda bu sene içinde ülkemizde görülen orman yangınları da belki bu negatif etkiye daha da olumsuz anlamda katkı sağladı. Sizin gözünüzden değerlendirecek olursak iki bin yirmi bir yılı turizm sektörü ülkemiz açısından nasıl geçti?
Şimdi e, tabii iki bin yirmi bir yılı geçen seneye göre bir tık daha iyi geçti. Yani bir düzelme var. E, bu e, pandemide bizi aslında sektörü kurtaran e, kısa çalışma ödeneği oldu açıkçası. Çünkü şimdi e, özellikle termal, termal turizm, turizm sektörü içerisinde en çok etkilenen termal turizm oldu. Bunun sebebi de şu, tabii hamamlar ve havuzlar yasaklandığı için e, şimdi termal oteller kapanmak zorunda kaldı. E, bu kısa çalışma ödeneği sayesinde personeller maaşlarının yüzde seksenini almaya devam ettiler. Bu sayede tabii kira ödeyenler var, borçları olan var. Yani Allah korusun bu kısa çalışma ödeneği olmasaydı ciddi anlamda bir kaos ortamı yaşardık diye düşünüyorum. Çok şükür bu K Ç Ö sayesinde biz bundan kurtulduk. Tabii bu K Ç Ö'nün bir güzelliği de hem personel maaşlarının yüzde seksenini ödedi hem de e, tüm sigorta ödemelerini kendisi karşıladı.
Ali Cenk Bey, pandemi sürecinden önce Dünya Turizm Örgütü'nün yayınladığı en çok turist çeken ülkeler listesinde ülkemiz uzun bir süre, uzun yıllardır ilk on ülke arasında yer aldı. Fakat alınan, daha doğrusu kazanılan gelirlere baktığımız zaman, yani turizmden elde edilen gelirlere baktığımız zaman ülkemiz bu listede en alt sıralarda yer almakta. Turizm gelirlerinde en alt sıralarda yer almamızı neyle açıklayabiliriz ve turizm gelirlerimizi artırabilmemiz adına neler yapmalıyız sizce?
Şimdi bizim iki bin on dokuz yılında elli bir nokta yedi milyon turistle biz rekor kırdık. Yani müthiş bir e, ağırlama kapasitemiz var Türkiye'de. Yani talep de çok iyi. elli bir nokta yedi milyon turist müthiş bir rakam. E, rekorumuzu kırdık ve tüm e, şirketler de rekor üstüne rekor kırdı iki bin on dokuz yılında. iki bin yirmiye biz müthiş beklentilerle geldik. Fakat bir anda bu pandeminin patlaması bu sayıları yüzde yetmiş oranında düşürdü. Şimdi yani e, düşündüğümüz zaman bizim turist sayısı çok yeterli miktarda. Buradaki bizim birinci hedefimiz e, geceleme fiyatlarını arttırmak, gelirlerimizi arttırmak. Turist başına düşen gelirimizi arttırmak bizim asıl hedefimiz. Çünkü zaten yeteri kadar turist var. Yani şimdi Bakanımız e, Mehmet Nuri Ersoy bu konuda çok e, güzel çalışmalara girdi.
Allah razı olsun. T G A e, kuruldu. Turizm Tanıtma Geliştirme Ajansı kuruldu. Şimdi bu ajans e, otellerden, turizmcilerden topladığı bir bütçeyle e, Türkiye tanıtımını çok daha profesyonel e, olması gerektiği gibi yapıyor. Tüm Türkiye için bu çok faydalı e, olacak, e, inanıyorum. T G A şöyle bir sistem kurdu. Dedi ki turizm işletmesiysen yüzde bir herkes, tüm işletmeler yüzde bir bana e, bütçesinden tanıtım payı verecek dedi. Şimdi bütün otellerden yüzde bir bütçe toplanıyor ve bu çok profesyonel bir ekiple e, bir pazarlama planı e, ve hedef kitle analizleriyle beraber çok olması gerektiği gibi bu bütçe kullanılıyor. Tabii sonuç olarak e, geldiğimiz zaman bizim e, bütçelerimizi arttırmanın, e, daha doğrusu gelirimizi arttırmanın en önemli yollarından bir tanesi tanıtım. Yani Türkiye'de e, deniz, kum, güneş, dağ, kayak, sağlık turizmi, geriatri turizmi ne ararsanız var. Tesislerimizin kalitesi çok güzel ve de e, ortam çok güzel. Yani dünyanın gerçekten en güzel destinasyonu e, bence kesinlikle net Türkiye'dir. Şimdi Amerika'da Miami Beach diyorlar. Herkesin gözleri büyüyor. Miami Beach, Miami Beach. Gidenler bilir. Yani yüzmek mümkün değil. Yani Miami Beach'e gidiyorsunuz. Bir kere pis, yani okyanus, sürekli dalga var. Gümbür gümbür, dibi gözükmüyor. Böyle çamur gibi bulanık bir su. İçeri giriyorsunuz, suya giriyorsunuz, bir çıkıyorsunuz. Üstünüzde başınızda yosunlarla çıkıyorsunuz yani. Onu da geçtim. Zaten şöyle bir dört metreden fazla açılamıyorsun. Köpek balığı korkusu var. Şimdi herkes girmiş, herkes buraya kadar giriyor. Daha fazla kimse gidemiyor. Köpek balığı gelip yiyecek diye. E sürekli her hafta köpek balığı haberleri çıkıyor. Şimdi zaten korka korka giriyorsun. Yani rezalet bir şey. Şimdi burada Kemer'de ben sahile gittiğim zaman başlıyorum yüzmeye yani. Yüzebildiğim kadar. Cam gibi su. Yani gidiyorum gidiyorum. Aşağıda belki beş on, on metre, on iki metre derinlik var. Cam gibi suyun dibi gözüküyor. Ya böyle bir şey yok. Ama şimdi adamlar tanıtımla Miami Beach'i uçurmuşlar. E biz de tabii şimdi daha yeni başlıyoruz. Şimdi şöyle de düşünelim. Türkiye turizmi daha kırk yıldır, elli yıldır en fazla yapıyor. Yani bir elli yıl önce Türkiye'de turizm yoktu zaten. Biz daha yeni öğreniyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Şimdi bir İtalya'ya baktığımızda, işte İspanya'ya baktığımızda bunlar yüzyıllardır turizm yapıyor adamlar. Yani onlar işi öğrenmişler. E biz tabii yeni yeni başladık. Ama şu anda ben çok doğru bir yolda gittiğimize inanıyorum. Bu tanıtım pazarlama faaliyetleriyle birlikte biz daha kaliteli turisti çekebileceğiz ve fiyatlarımızı arttırabileceğiz. Bir ikinci ayağına daha gelelim. Neden fiyatlar ucuz?
Neden gelirlerimiz düşük?
Neden gelirlerimiz düşük? Bu kişi başı turizm gelirinin düşük olmasının bir ikinci sebebi de şu bence. Acenteler şu anda çok güçlüler Türkiye'de. Özellikle incoming yapan, yani yurt dışından Türkiye'ye turist getiren büyük acenteler var. Tur operatörleri var. Bu operatörler çok güçlü bir konumda ve maalesef otelcilerimizin çoğu da bu e, operatörlere gebe çalışıyor. Şimdi sezon bittiği zaman işletmenin borcu var. E, borcunu ödemesi lazım, sıkışıyor, problem yaşıyor. O sırada tur operatörü geliyor. Diyor ki kardeşim yazın ben senin oteli kapattım, al sana diyor beş milyon dolar.
Bir sonraki sezon için.
Bir sonraki sezon için. Önceden diyor, al kardeşim beş milyon dolar. Turizmci de tabii ilaç gibi geliyor. Tamam diye hemen alıyor. Fakat şimdi bir bakıyorsun bu kişi başı on beş dolar, on dolar.
Tabii yabancı turist için.
on on beş yabancı turist için şimdi adam on dolar on beş dolara oteli satmış oluyor. E bu turist geliyor Türkiye'ye, otelde oturuyor, her şey dahil domatesi, peyniri, sütü, eti, yoğurdu, işte yeşillikti, şuydu buydu, yiyor, içiyor, eğlencesi hepsini yapıyor.
Entertainment, eğlencesi.
on dolara on beş dolara biz bunu ağırlıyoruz. Şimdi aslında bu bizim milli servetimiz. Yani bu adam geliyor bizim etimizden, sütümüzden, butumuzdan, domatesimizden bedava faydalanıyor, gidiyor. Yani aslında bizim ülkeyi sömürüyor. Biz burada markette gidiyoruz, dokuz liraya domatesi zor alıyoruz. Adam orada on dolara etini, domatesini, sütünü, yoğurdunu ne varsa bitiriyor, gidiyor. Yazın sömürüyorlar, gidiyorlar. Şimdi bizim bu kişi başı on dolarlık, on beş dolarlık satışları önüne bir şekilde geçmemiz lazım. Bu da nasıl olabilir? Belki devletin bir destek vermesi olabilir yani bu tarz işletmelere. Çünkü sezon sonu sıkışan otelcilerin hepsi hemen tur operatörlerine saldırıyor.
Ali Cenk Bey, bu güzel ve bilgilendirici sohbeti bizimle gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladınız. Bunun için de ayrı olarak size şükranlarımızı sunuyoruz. Tüm çalışma arkadaşlarımızın da canı gönülden çok rahatlıkla gelip kalabileceği bir yer. Hem burası. Haymana'da bulunduğum için Haymana Oteliniz de konsept biraz daha farklı orada ama orası da gerçekten sağlık turizmi açısından çok güzel bir işletme. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çalışmaktan biz gerçekten çok mutluyuz. O yüzden sizleri ağırlamaktan da büyük memnuniyet duydum. Biz işletmelerimizde tüm Çalışanlarına yüzde yirmi ekstra indirim yapıyoruz. O yüzden hepinizi beklerim. Hem Haymana'daki tesise hem Kemer'deki tesisimize. İnternet sitemizde doktorun oteli nokta com sitede otel fiyatlarını da, e, görebilir arkadaşlar. Biz sizleri görmek isteriz. Çok da memnun oluruz. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler. Videomuzu kısa bir bilgilendirmeyle bitirmek istiyorum. Kemer'in Çamyuva Mahallesi'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başlatmış olduğu konsept proje dahilinde iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında Çamyuva Halk Plajı faaliyete girdi. Her ne kadar halk plajı desek de ilgili tesis gerçekten beş yıldızlı lüks bir otel konseptinde dizayn edilmiş. Tesis üç yüz elli metre sahil uzunluğuna ve bin beş yüz şezlong kapasitesine sahip. Gerçekten çok güzel bir denizi ve ince kuma sahip bir plajı var. Tabii bu plajın mavi bayraklı bir plaj olduğunu da belirtmekte fayda var. Tesisin içinde basketbol sahası, tenis kortu, çocuk oyun alanları, market, restoran ve kafeler gibi her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz alanlar mevcut. Market, restoran ve kafelerde fiyatlar gayet makul. Kemer tatilinizde merkeze arabayla yaklaşık altı yedi dakika mesafede bulunan bu tesisi ziyaret etmenizi de mutlaka öneriyorum.